Videolarımızda müziği duyguyu karşı tarafa aktarmak için bir yöntem olarak kullanıyoruz. Yani en azından böyle olduğunu düşünüyorum. Böyle olmalı yani. Mesela video içinde değişen sahneler varsa o değişen sahnelerin videonun ritmine veya vuruşuna göre değişmesi izleyici açısından daha etkileyici olur. Yine duygu değişimi varsa veya duygu değişimi olacaksa müzikle önden yol verilmeli. Öyle bir deyim vardı hatta ya. Neydi o? Meydan sazıyla yol vermek falan. Hani böyle konuşmaya başlamadan önce bir yol ver, bir saz girsin sonra ben konuşayım gibi bir şey diye herhalde. Yoksa da olsa çok güzel olur yani. Yani önden bir yol veriyorsun, bir ritim atıyorsun, ona göre konuşmaya başlıyor. Şimdi buraya kadar anlaşıldı, tamam. Benim bu videoda esas anlatmak istediğim müziği alta döşedik. Etkileyici bir girişimiz de var. O da tamam. Esas çıkışın yani finalin çok ama çok vurucu ve etkileyici olması lazım. Tabii videosuna göre değişir ama hani ben öyle olsa nasıl oluru anlatmaya çalışıyorum. Bunun için müzik sitelerinden indirdiğimiz müziğin genelde finaline bağlı kalırız. Yani dinlerken ilk başta bakarız indirmeden önce, bunun güzel finali kullanabilirim. Download edip müziğin belki ortasını kesip e, çıkışına o finali koyarak bitirebiliriz. Ama bazen olmaz. Tam kesemeyiz, kesecek yer bulamayız, keseriz ama videomuz kısa kalır, müzik uzun kalır, uzun kısa tam tersi olabilir. Veya müziğin kendi çok güzeldir ama finali çok kötüdür. Hani bu tip durumlarla sürekli karşılaşırız. İşte tam bu noktada ne yapmamız gerektiğini anlattım. Gördüğünüz gibi burada bir videolarım var. Ardı ardına dizdim bunları ve altlarına bir müzik döşedim. Videonun başında bahsettiğim gibi videoların geçişini müziğin değişimine ve ritim değişikliklerine göre ayarladım. Videom bir yerde bitiyor. Alttaki müzik uzuyor. Tam istediğim konu videom bittiği anda müzik güzel bir şekilde bitsin. Yani başta demiştim ya, etkileyici bir final. O finali görmek istiyorum. Birinci yöntem, yavaşça müziği kısabilirim. Yani fade out verebilirim. Hemen efekt paneline gidiyorum. Crossfade başlığı altından Constant Power veriyorum ve son klip boyu kadar uzatıyorum. Böylelikle yumuşacık, sessizce müzik bitmiş oluyor. Söylediğim gibi yavaşça kendi kendine sönümlendi ve kayboldu. Ben başta söylediğim gibi daha vurucu bir final yapmak istiyorum. Böyle boom diye bitsin ve izleyicide ne oluyor ya etkisi bıraksın istiyorum. Dolayısıyla bunu istiyorsam çözümüm Constant Power değil. Alttaki müziğimi tam videonun bittiği noktadan kesmiştim. Birazcık uzatıyorum. Burada yapmak istediğim şey sanki böyle müzikten biz uzaklaşıyormuşuz gibi bir efekt vermek istiyorum. Bu yapmak istediğim işlemi ses klibi üzerinden değil de ses kanalı üzerinden yapmak istiyorum. Dolayısıyla bunun için tam e, müziğin bittiği, yani videonun bittiği yerden kesiyorum müziği ve bir alt kanala alıyorum. Alt kanala taşıdıktan sonra da Başta söylediğim gibi böyle güçlü bir vuruşla bitmesi için böyle yaklaşık birkaç frame daha oynatıyorum kestiğim yerden ve boom dediği anda orada bitsin ve biz ondan uzaklaşalım diye bir hayalim var. Dolayısıyla tam bu noktadan kesiyorum. Hemen Window panelinden Audio Track Mixer'i açıyorum ve ikinci kanala Reverb başlığı altından Studio Reverb veriyorum. Evet, o kanala şu an Studio Reverb efektini eklemiş oldum. Ama tam orayı kestiğim yerde, yani ikinci kanalın müziğin sonunda orası bitiyor. Daha fazla ilerlemiyor. Timeline başlığı orada duruyor. Dolayısıyla biraz böyle dummy bir görüntü ekleyerek uzatmam lazım. Project panelinden Adjustment Layer de ekleyebilirim veya transparan video ekleyebilirim. Amacım timeline başlığının biraz daha uzamasını sağlamak. Adjustment Layer'ı ekledim. Gördüğünüz gibi artık timeline başlığı uzuyor. Hemen gelip ayarlarından iki ayarını maksimuma çekiyorum. Bakalım nasıl bir etkisi olacak. Evet, yavaş yavaş farklılaşmaya başladı. Wet ayarını da birazcık arttırıyorum. Wet böyle hani dry wet, daha kuru ve daha ıslak, hani şey gibi düşünebilirsiniz. Reverb'ü bir su gibi düşünürseniz iyice reverb'ü arttırıyorum. Hani wet efektini yükselterek iyice reverb'ü hissediyorum. Dolayısıyla onu da böyle yüzde doksanlara, doksan ikiye kadar çekiyorum. Evet, fena olmadı. Gayet güzel oldu. Gördüğünüz gibi müzik bittikten sonra belli bir süre daha kendi kendine boşlukta gidiyor müzik. Şimdi adjustment layer'ımın konumunu ayarlıyorum. İstiyorum ki görünen ses klibi bittikten sonra bir saniye daha reverb yapsın boşlukta ve süzülerek yavaşça kendi kendine sönümlensin. Dolayısıyla bitmesinden itibaren bir saniye gibi bir ayar ayarlıyorum. Şimdi boşlukta müzik devam ediyor ama ben onu yönetebil-, yönetemiyorum. Hani sıfırlamak istersem, şu klipte gözüktüğü gibi aşağı yukarı hareket ettirerek müziği kısıp açmak istersem açamıyorum çünkü gözükmüyor. Bunun sebebi keyframe yönetebilme aracının sadece kliple sınırlandırılmış olması. Bunu çözmek için de hemen şu köşedeki buton üzerinden dönüştürmem lazım. Eğer bu buton açılmıyorsa hemen Customize diyerek sağ klik yapıp o panel üzerindeyken onu aktif ediyoruz. Oraya basıp Track Keyframe Volume seçeneğiyle tüm track üzerinde bu yönetebilme, yani keyframe'leri ekleyip çıkartabilme bandını görmemi sağlıyor. Evet, gördüğünüz gibi tüm track üzerinde çizgi uzuyor. Hemen geliyorum klibin sonuna Pen Tool'la, kısa yolu P, buradan da seçebilirim. Tıklıyorum ve müziğin, yani üstteki adjustment layer bittiği zaman da sıfırlansın istiyorum. Yani başta yüzde yüz, sonuna doğru sıfırlansın ve sönümlensin istiyorum. Bakalım nasıl oldu. Evet, bence çok çok güzel oldu. Hele az önce videonun başında yaptığım crossfade'den kat kat güzel oldu. Gayet de basit kullanımı. Müziği bitirmek istediğiniz yerde sağlam bir vuruş alıyorsunuz ve o vuruşu çoğaltıyorsunuz. Sanki orada bitmiş gibi müzik.
Bir efekt veriyorsunuz. Önemlidir yani orkestralarda da hep böyle solist şöyle hareketleri vardır ya, böyle yapınca müzik dum biter. İşte bizim öyle bir orkestramız olmadığı için Premiere'de böyle taklalar atmaya çalışıyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Anlattığım konunun işinize çok yarayacağına eminim. Gerçekten işinize yararsa arkadaşlarınıza da söyleyin, onlar da faydalansın. Bana sormak istediğiniz sorular varsa sosyal medya hesaplarımı buraya bırakıyorum. İstediğiniz yerden sorabilirsiniz. Bildiğim bir şeyse cevaplamaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.